Selamlar dostlar, Age of History üçte yeni bir seriye başlıyoruz. Biliyorsunuz ki ilk mod tanıtımlarımızdan bir tanesi Age of History üçte Mount and Blade moduydu. Benim yetkililerimden Clementine'ın yaptığı bir moddu. Gayet güzel ve üstüne düşünülmüş bir e, moddu. Bugün bu modda bir seriye başlıyoruz. Mount and Blade evreninin tüm senaryolarını içeriyor bu mod. Bannerlord oynadıysanız eğer, Bannerlord'da Neretses'in Budalalığı diye bir senaryo vardı. Ee, bu Neretses'in Budalalığı senaryosu var. Bannerlord'un geçtiği senaryo var. Bir de bin iki yüz elli yedi Warband senaryosu, hemen hemen herkesin oynamış ol-, olduğu Warband senaryosu da mevcut. Bizler bugün Bannerlord senaryosunda Kuzeyit ile birlikte oynayacağız. Aslında bir bölüm video çekmiştim. Ee, çok da güzel ilerliyordu. Gelin görün ki kayıt tuşuna basmayı unuttuğum için ee, yani videoyu tam bitireceğim yirmi dakikanın dolduğunu düşündüğüm bir anda bir baktım kayıt yok abi. Oldukça şaşırdım ve üzüldüm dostlar. O yüzden e, <laughs> içimde böyle bir kötülük, kötü bir düşünce var. Biz abi Kuzeyit'imizde bizim Monçuk Hanımızla başlayalım. Şimdi e, öncelikle yapacağımız, yapmayı düşündüğümüz şeylerden size hemen bahsedeyim. Medeniyet sıralamasına baktığımızda sekiz adet ülkeden oluşan bir coğrafya içerisindeyiz. Bu sekiz adet ülkenin en güçlü ikinci devleti bizler Kuzeyitiz. Yani Türk devleti. Bir çevremize baktığımız zaman e, Sturgia, Kuzey İmparatorluğu, Güney İmparatorluğu ve Aseray ile e, bir sınırdaşlığımız var. Aseray en güçlü devletlerden bir tanesi. Bu sekiz devlet arasında yedinci sırada ve bizim de e, sınırdaşımız olduğu için ilk Aseray'ın üstüne yürüyeceğiz. Daha sonrasında e, Güney İmparatorluğu veya Sturgia üzerine yürüme sağlayabiliriz. Ben Sturgia'yı bu kuzeyli arkadaşlarla ilişki geliştirerek kendime müttefik e, edinmeyi düşünüyorum. Sturgia müttefikliği ile birlikte kuzeydir, güneydir, batıdır tüm imparatorluğu Kuzeyit adı altında birleştirmek en büyük e, düşüncemiz, en büyük planımız e, olacak. Buradan e, kendimize altın alıyoruz ve direkt olarak e, tapınak basacağız. E, bunlar bizim gelirimizi oldukça arttıracaktır tapınak basmamız. Aynı zamanda görevlerimizi de tamamlayalım. Çok üzgünüm şu anda. O bölüm gittiği için çok epik bir bölümdü. Aseray'la çünkü savaşmıştım. Hani bu dediğim taktiği yapıp Sturgia ile müttefik olup Aseray'la savaşmıştım.
Ee, olsun, olacağı varmış. Bu bölüm, bu girişimizde daha iyi olacak. Üretime baktığımız zaman baharatın en büyük üreticisiyiz. Tuzun en büyük üreticisiyiz. Boyanın en büyük üçüncü üreticisiyiz. Kendi boya kaynaklarımıza, e, bir şey yapabiliriz. Hani, e, verimleştirmek adına bir işlem yapabiliriz. Boyada da en güçlü olmak adına. E, onun dışında ipek olsun veya diğer, e, kahve miydi o? E, hurma olsun, ipek olsun, e, biz hani onlarda pek iyi sayılmayız. Hurmada zaten Aseray. Aa, hurmada Aseray birinci değil mi? Ne diyorsun ya sen? Aseray, bu senin utancın kardeşim. Senin hurma rezervlerini çok iyi bir şekilde, e, alacağız. Hiç merak etme. Biz bu arada Sturgia ile sanki ilişki geliştiremiyor gibi hissediyorum. Sanki böyle bu arkadaşlarla ilişki geliştiremiyoruz. Kendilerine bir minik bir altın gönderelim. Hani şuradaki ilişkimiz bir artma eğilimi göstersin ya. Bizler sizi seviyoruz Sturgiyalı dostlarımız. Eğer siz müttefikimiz olmazsanız çünkü Kuzey İmparatorluğu'na yürüyeceğiz yani. Biz, e, müttefiksiz kalmayız diye düşünüyorum. Koskoca, e, Kuzey İmparatorluğu olarak, Kuzey Devleti olarak. Bu arada Sturgia çok net bir şekilde benimle ilişkisini kö- Ha tamam. Eksi beşten eksi bire düştü. Adam ol. Oo, Kuzey İmparatorluğu direkt Batanya ile müttefik oldu ya. Umarım Aseray kimseyle müttefik olmaz. Ben Aseray'a direkt saldırmak istiyorum. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Aseray'a benim saldırmak için, e, Kuzeyit'e aslında ihtiyacım bile yok. Hani Aseray'a direkt bile saldırabilirim. Sadece ben işlemi garantiye a-, almak adına, e, bu arkadaşla saldırmayı düşünüyordum. E, ama eğer olmazsa yapacak bir şey yok. Eğer olmazsa yapacak bir şey yok. Sturgia bu arada kimseyle de müttefik oldu. Tamam, Güney ile Batı müttefik oldu. Şimdi Vlandia'ya iki kişi kaldı. Sturgia veya Aseray. İkisiyle de ilişkisi kötü. Aseray'la daha iyi bir ilişkiye sahip. E, Aseray'la müttefikliği düşünebilir. E, çok yüksek ihtimalle de Aseray'la müttefik olacak. E, Aseray ile Vlandia müttefik olmadan bizim Aseray'a saldırmamız lazım. Aseray'ı baştan düşürmemiz lazım. E, Aseray'ı düşürdüğümüzde her şey çünkü çok daha kolay olacak. Hani biz Aseray'ı düşürdüğümüzde Vlandia'nın önüne geçebiliriz buradaki sıralamada. Bu da düşmanlarımızın bizden korkmasını sağlayacak bir hamle dostlar. Düşmanlarımız bizden tir tir titreyerek korkacaklar. Ee, bundan başka bir şey düşünemiyorum. Düşmanlarımız bizden tir tir titreyerek korkacak. Bunlar dere mi? E, galiba dere abi. Hani haritayı baştan tasarlandığı için e, her şey tam anlamında olmamış olabilir ama çok yüksek ihtimalle dere. Evet, ben de öyle hatırlıyorum. Aseray, müttefik bulamadın değil mi? Çok iyi. Çok iyi aslan parçası, çok iyi. Sen ö-, sen öyle kal, tamam mı? Öyle kal.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Sana gönderdiğimiz paranın haddi hesabı yok ya. Tamam, Suturya ile müttefikliğimiz oldu. Eyvah. Ben gidip Asera ile ilişkimi bozmadım ki. Yani ben gidip Asera ile ilişkimi bozmadım ki. Yazıklar olsun, gerçekten yazıklar olsun. Aseray benimle ilişkisini geliştirmiş. Ulan alçak Aseray, yemin ederim çok alçaksın ya. Gerçekten çok alçaksın. Ben senin sana savaş açmak istediğimde kaç on maliyet istiyorsun benden. Hani hakaret edeyim diyeceğim de. Bu sefer de diplomasi puanı bekleyeceğiz. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Her şeyi nasıl unuttum lan? Daha on dakika önce yaptım her şeyi ben burada ya. Bunu nasıl unutabilirim? Oğlum yok, bir de işin kötü tarafı ilişkimizi de bozamıyoruz ki. Heh, çok zor bozuluyor yani ilişki. Bir kere hakaret edeceğim. Umarım hı-, hızlı ol, hızlı hızlı olur yani. Umarım Vlandia bak Asera ile bir ilişki geliştirme, e, aşamasında, umarım bu ilişki geliştirme sonucunda müttefik olmazlar. E, Unkit, Unkit, Unkit benim olacaksın Unkit. Dertart. Etrafından çekil kardeşim. Bana tehditkar olarak yaklaşma. Yoksa senin işin hiç iyi olmaz. Yani tehdit de edemiyorum ki. Adamı tehdit de edemiyorum ya. Gerçekten adamı tehdit de edemiyorum. Dertart. Bak düşmanlarımla müttefik olmaya çalışıyorsun gibi hissediyorum. Yapmayın oğlum. Yapmayın oğlum. Yapmayın, gözünüzün yağını yiyeyim. Yapmayın ya. Yapmayın. Ne olur hızlıca hakaret edelim ya. Anana sövmek istiyorum Unkit. Olamaz mı yani? Ben senin ananla mutlu oluyorum. Ben senin anana sövmek istiyorum. Savaş var mı? Savaş yok. Şu anda bir barış hakim. E, bu barışı umuyorum ki biz bozacağız. Aseray ile birlikte. E, eksi otuz değil de keşke eksi yirmide savaş ilan edebilseydik. Valla ben sana hakaret edebileceğim farklı bir şey yok mu kanka? Ee, ya ben senin ebene atlayayım o zaman. Tamam mı? Ebene atlayayım. Ee, siz müttefik olmadan ebene atlamak istiyorum. Bak çok çok hızlı ilişki geliştiriyorsunuz. Gerçekten çok hızlı ilişki geliştiriyorsunuz. Yapmayın oğlum böyle. Yapmayın. Hadi eksi otuz ol. Hadi eksi otuz ol. Eksi otuz olursan hiçbir şey kaybetmezsin. Söz veriyorum saldırmayacağım. Belki yirmi sekiz oldu. Siz müttefik olacaksınız. Siz müttefik olacaksınız. Yapma. Siz müttefik olacaksınız. Hadi. Hemen eksi otuz olsun. Eksi yirmi dokuz ne? Eksi otuz. Hadi. Bağırıyorum şu anda evde sabah sabah. Hadi. Aha yakaladım.
<laughs> Salak. Yakaladım seni. Geçmiş olsun. Şuradan saldırı alalım. Aseray bize karşı koyamaz ya. Biz zaten hani buradan ee, saygıdeğer müttefikimiz Sturgia'yı da alacağız ama o otuz birimi varmış. Neyse tokatladık. Ee, bunu tamamıyla yok edebilir miyiz? Tamamıyla yokumuzu da ettik. Çok güzel. Şimdi buraları işgal etmesi kaldı. Şimdi buraları işgal etmesi kaldı. Buraları işgal edeceğiz. Siz de müttefik olamadınız. Haha embesiller. Aseray'ı ben zaten bir kere dövdükten sonra müttefik olsanız ne olur, olmasanız ne olur. Ben bu arkadaştan istediğimi alacağım. Ben bu arkadaştan topraklarını alacağım. Siz daha müttefik olsanız ne? Hiç umurumda değil ki. Yalnız şurada küçük bir Azeray Birliği Sturgi'ye tokatladı. Direkt yok etti yani. Kuzeyliler tabii e, çölde belki kendilerini kötü hissediyor olabilirler ama saygıdeğer Kuzeyliler yapmayın. Yapmayın. Aseray bir de intihar etti yani. Burada gitti sonrasında da intihar etti. İlginç. Şimdi bu fetihlerimizi yaptıktan sonra bize müsaade ettiğince topraklarımızı alacağız. Bak prestij dört yüzlerin üzerine çıkmış ya. Ekonomisi de çok yüksek. Vlandia konum olarak çok iyi bir konumda. Gerçekten çok iyi bir konumda. Yani sadece üç tane sınırdaş ülkesi olmasına rağmen bu kadar fazla e, deniz yoluna sahip olduğu için hani deniz kıyılarının neredeyse hani bu evrendeki deniz kıyılarının yüzde altmışını falan yüzde altmış civarını Vlandia tek başına kontrol ediyor. Bu yüzden istediği gibi ticaret yapabiliyor. Hani tamam Sturgia ile kara bağlantısı var ama Sturgia'nın bu konumuna da çok rahat bir şekilde e, ticaret yapabiliyor. Asara'ya çok rahat bir şekilde ticaret yapabiliyor. Hatta buradan zorlay- zorlayınca bizim kuzey topraklarımıza da çok rahat bir şekilde ticaret yapabiliyor. Bizler Aseray'dan yapma. Yok canım. Yok canım. Ben Aseray'dan aslında şuradan şöyle bir toprak alacağım. Ee, buradan yürümek istiyorum abi. Şu taraftan yürümek istiyorum. Başkentini de alacağız bu arada. Ee, bu şeyle başkentini de alacağız. Tam, tam yüz bile sıkıntı olabilir ya. Tam yüz bile sıkıntı olabilir. Vergi alacağız. Ee, hani savaş tazminatı alacağız. Para alacağız. yetmiş beşte tuttu. Ee, bileydim. Aa, ekonomik danışmanımız öldü. Yapma. Danışman. Ölmeseydin. Ölmeseydin. Üretim geliri alalım ya. Ekonomik binaların maliyeti. E, üretim geliri. Tamam, şundan alalım.
Buradaki yurtlarımızı şimdi tek tek, e, ana yurdumuza çevirme, e, şeyi kaldı. Sturgia ile bu arada, e, ilişkimizi geliştirelim abi. Sturgia. Hatta seninle ben savunma paktı bile, e, ya-, yapamıyorum. Sturgia ile yapmışsın savunma paktını. Evet, e, Aserai ve Vlandia direkt olarak müttefik oldu. Vlandia Aserai'yi koruma altına aldı. Bizler Aserai'dan zaten istediğimiz, e, şeyi aldık diye düşünüyorum. Hani, e, Aserai'dan daha da fazla hani, tabii ki toprak almak isteriz ama başlangıç olarak bize, e, oldukça, e, büyük bir, e, hani artı sağlayacak olan toprakları aldık. İlk fethimizi de Aserai üzerinden yaparak Kuzeyt'i bu bölümde, bu, e, vadide diyeyim, hani bu çevrede çok daha güçlü bir hale getiriyoruz. Kuzey İmparatorluğu'yla bir ilişkimiz mevcut. Güney İmparatorluğu'yla da ben ilişkimi tutmak istiyorum. Benim canım İmparatoriçe Rahe-, Rahegam ya. Ben her zaman seninle evlenirdim. İmparatorla evlenebiliyorsunuz. Rahega'nın kocası öldüğü için, e, evlenip hani tahta falan çökebiliyordunuz yanlış hatırlamıyorsam. Canım Rahegam benim. E, kızı da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hani anası olmazsa kızı, e, gibi hani alıp bu imparatorlukta güçlenebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Ben Rahegam'la bir ilişkilerimi geliştireyim. Rahe-, Rahegam'ı severim. Gerçekten Rahegam'ı severim. Buradaki askerlerimiz de, e, birazcık kuzey topraklarımıza, hani ana topraklarımıza kadar gelsin. Tüm paramızla yurt yapmaya çalışıyoruz. Hatta kredi alsak elli bir, elli bir almayalım ya. elli bir de almayalım. Ee, senaryo şu saat şeyinde yapıldığı için birazcık para kazanmak, e, zor oluyor. Gerçekten zor oluyor. E, bundan dolayı şimdi, e, bunları yurtlaştırmak da, e, oldukça zor olacak bizim için. E, zor değil yani uğraştırıcı bir, e, durum olacak. E, ama biz elimizden geldiğince bunları yurdumuz haline getireceğiz. Bak bazı yerler zaten direkt yurdumuz oluyor. E, bunlar bize gelir olarak da artı sağlayacak. E, oradan alacağımız ek paylarla daha rahat yapmaya çalışacağız. Tabii ki hani çok fazla da aslında bir artı sağlamıyor. E, doğrusunu söylemek gerekirse. Evet, bir artı mevcut ama bu artı inanılmaz büyük bir artı sayılmaz. Maalesef ki sayılmaz. Biz elimizden geldiğince, e, yurtlaştırma sağlıyoruz. Bir yandan, e, ya aslında Batı ve Güney İmparatorluğu çok güçsüz duruyor gerçekten. Hani şuradaki agresifliğimizi sıfırla indirip, e, bu arkadaşlarla savaşabiliriz. Çünkü hani çok güçsüz duruyorlar. Hani yirmi altı, gerçi Batı İmparatorluğu'nun otuz sekiz alay sınırı mevcut.
E, basmamıştır diye. Ya şu tipe baksana, Kral <laughs> Garios. Oğlum bu tipleri. Aa, Kuzey İmparatorluğu'nun şeyi ölmüş. O Sturgia da ölmüş. Ölünce çok rastgele, keşke ölünce hani o derebeyliklerden birileri gelecek şekilde ayarlansaymış ya. Hani bu şimdi kötü. Mesela bunların ikisi de ölmüş, tamam mı? Şu an gerçekçilik gitti. Konstantin sekizinci ve A- Ali altı yedi sekizinci. Ali mi niye mesela? Sturgia da mı Türk kardeşim? Bu adamlar İskandinav değil mi? Adamları niye Ali yönetiyor? Adamla İslam oraya kadar mı çıktı? Bakayım. Dininiz İskandinav zaten sizin. Ya İslam oraya kadar çıkmamış ama Ali çıkmış. Ali buradan buraya atlamış yani. Bayağı Ali gününü gün etmiş. Ee, bu arada bir bölümün sonuna gelelim dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer e, seri hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.